Başkanlık sistemi sivil toplum örgütlerinin de gündeminde. HAK-İŞ Genel Başkanı Mahmut Arslan yeni krizlerin yaşanmaması için Türkiye'nin acilen yeni anayasaya ihtiyacı olduğunu söyledi. Başkanlık sistemi tartışmasının Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ismi üzerinden yapılmasının çözümü zorlaştırdığını vurgulayan Aslan, Türkiye'nin nasıl yönetileceğine millet karar vermeli dedi.
Nice yıllara diyoruz arkadaşlar.
Türkiye'nin en köklü konfederasyonlarından HAK-İŞ 41. yaşını kutladı. HAK-İŞ Genişletilmiş Başkanlar Kurulu toplantısı Ankara'nın Haymana ilçesinde yapıldı. Federasyon başkanlarıyla bir araya gelen Genel Başkan Mahmut Arslan, yeni anayasa ve başkanlık sistemiyle ilgili tartışmaları değerlendirdi.
Türkiye'nin acilen bir yeni anayasaya ihtiyacı var. Başkanlık sistemi dahil Türkiye'nin gelecekte nasıl bir siyasi sisteme sahip olacağını, Türkiye'nin nasıl yönetileceğini, nasıl yönetilmesi gerektiğini, kurumsal arası ilişkilerin nasıl olacağıyla ilgili bu millet karar vermeli. Başkanlık sisteminin tartışılması zorunludur. Eğer bu sistemi biz dönüştüremezsek, bu fiili durumu yeni bir hukuki zemine taşıyamazsak, Türkiye yeni krizlerle karşı karşıya. Türkiye yeni bir sistemle yoluna devam edecekse etmeli, mevcut sistemle yürümesi imkanı yok, bunu revize etmeli.
Arslan, başkanlık sistemi tartışmasının Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ismi üzerinden yapılmaması gerektiği mesajını verdi.
Bu tartışmayı getirip rejim tartışmalarına, bu tartışmayı getirip Sayın Cumhurbaşkanı'nın kişisel ismi üzerinden yaptığınız zaman gerçekten sorunu anlamakta da çözmekte de zorlanıyor.
HAK-İŞ Genel Başkanı Mahmut Arslan, Hak İş'in 41. yılında 500 bin üyeye sahip olduklarını söyleyerek, emek hareketinin Hak İş'e ihtiyacı var. Yürüyeceğimiz yollar daha çetin ve zor ama değerlerimizden ve hedeflerimizden vazgeçmeden var gücümüzle çalışacağız dedi.